Milletvekilleri, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın 2024 yılı bütçesi üzerine AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle genel kurulumuzu 2002 yılından bu yana aralıksız bir şekilde bizlere bütçe yapma yetkisini veren aziz milletimizi ve hasreten Kütahyalı hemşehrilerimizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda geçirdiği rahatsızlık nedeniyle kaldırıldığı hastanede vefat eden Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'e Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve Saadet Partisi camiasına başsağlığı diliyorum. Aziz milletimizin kahramanlıklarla dolu bağımsızlık mücadelesini satırlara nakış nakış işleyen vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anma haftası vesilesiyle milli şairimizi, kahraman ecdadımızı ve tüm geçmişlerimizi, şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Değerli milletvekilleri, 2002'den önce istikrarsızlık ve siyasi krizlerle anılan Türkiye ekonomisi, 2002'den bu yana uygulanan makroekonomik ve yapısal politikalarla önemli bir ekonomik dönüşüm gerçekleştirmiştir. Siyasi ve ekonomik istikrar ile birlikte Türkiye ekonomisi şoklara karşı dirençli hale gelmiş, kamu maliyesinde sağlanan disiplin ve büyümeyi destekleyici yönde uygulanan etkin politikalar sayesinde yüksek bir büyüme sürecine girmiştir. Türkiye ekonomisi 2023 yılının ilk 3 çeyreğinde sırasıyla %4, %3.9 ve %5.9 oranında büyümüştür. Büyüme beklentimiz 2023 yılı genelinde %4.4, 2024 yılında ise %4'tür. Orta vadeli program dönemi sonunda %5 büyüme hedefimiz ile milli gelirin 1.3 trilyon dolara, kişi başı gelirin ise 14.855 dolara yükselmesini hedeflemekteyiz. Değerli milletvekilleri, Türkiye Yüzyılı vizyonumuzla büyük, müreffeh ve daha güçlü bir Türkiye'yi hep birlikte inşa etmek, ekonomi politikalarımızın temel hedefini oluşturmaktır. Mali disiplini yeniden tesis etmek üzere maliye politikalarımızı para politikasıyla eşgüdümlü olarak şeffaf, tutarlı, öngörülebilir ve uluslararası normlara uygun bir şekilde yürütüyoruz. 2024 yılı bütçemizde depremin yıkıcı etkilerini gidermek ve depremden etkilenen vatandaşlarımızın hayatlarında devam edebilmelerini sağlamak hükümetimizin temel öncelikleri arasında yer almıştır. Deprem harcamaların bütçeye dengesizliğine yol açtığı geçici bozulmaya karşı gerekli gelir ve harcama politikaları ise uygulamaya alınmıştır. Önümüzdeki dönemde uygulanacak mali disiplin politikaları ile maliye ve para politikalarımız eş güdüm içerisinde yürütülecek, yapısal reformları hayata geçirerek ekonomimizde istikrarı kalıcı hale getireceğiz.
Değerli milletvekilleri, bu bütçe ülkemizin ekonomik istikrarını sürdürmek, finansal sistemimizi geliştirmek, kayıt dışı ekonomi ile mücadele etmek ve stratejik yönetim ile kaynak tahsisi konularında önemli adımlar atmak amacıyla hazırlanmıştır. Bakanlığımızın 2024 yılı toplam bütçe teklifi 4,6 trilyon lira olarak sunulmuştur. Bu bütçenin %1'ini oluşturan 40,3 milyar lira bakanlığımızın ana hizmetleri için ayrılmıştır. Bakanlığımızın 2024 yılı bütçesinin faiz hariç yaklaşık %99'unu oluşturan 3,3 trilyon lira ise diğer kamu idarelerinin hizmetlerinin finansmanlarına yönelik olarak ayrılmıştır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kadim medeniyetlerin kültürleriyle harmanlanmış bir medeniyet şehri olan, kuruluşun, kurtuluşun ve zaferin şehri Kütahya'mız son 21 yılda AK Parti hükümetlerimiz tarafından birçok alanda önemli yatırımlar almıştır. Eğitim, ulaşım, sağlık, tarım, hayvancılık, sanayi, adalet, turizm, spor gibi birçok sektöre yönelik olarak yapılan yatırımlarla Kütahya'nın kalkınma sürecine büyük katkılar sağlandı. Adaletten sağlığa, eğitimden ulaşıma kadar geniş bir yelpazede gerçekleştirilen bu yatırımlar şehrimizi daha yaşanabilir kılmayı hedeflemektedir. Şehrimize toplamda 52 milyar 956 milyon lirayı aşan yatırım yaptık. Bu yatırımlar Kütahya'nın gelişimine, yaşam kalitesinin artmasına ve vatandaşlarımızın refah düzeyinin yükselmesine katkı sağlamıştır. Şehrimize ve saygıdeğer halkımıza hayırlı olsun. Allah'tan başka güvenecek dal, milletimizden başka yaslanacak gövde aramayan liderimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde ülkemizde çalışmak, üretmek, kendini geliştirmek isteyen herkesin yolu 21 yıldır açıktır ve bundan sonra da açık olmaya devam edecektir.
Sayın Biçer, lütfen sözlerinizi tamamlayın.
Artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir avuç siyasi ve ekonomik seçkinin değil, bizatihi milletinin devletidir. Bizim açtığımız her yol gibi Türkiye yüzyılında milletimizin zirveye taşıyacağından hiç şüphe duymuyoruz. Bu vesileyle Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yapılan bütçe hazırlıklarında emeği geçen başta Sayın Mehmet Şimşek Bakanımız olmak üzere tüm bürokratlarımıza teşekkür ediyor. Bakanlığımız bütçesinin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Genel Kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.